Küçük Sophie o korkunç sabah uyandığında annesinin hayatını kurtarmak için büyük bir sınavdan geçeceğini asla hayal edemezdi ve polisler onun çılgınca yardım çağrısına yanıt verdiklerinde hayal bile edilemeyecek bir şey keşfettiler. Hannah ve Sophie bir apartman kompleksindeki küçük bir dairede yaşıyorlardı. Çok özel bir bağları ve güzel bir ilişkileri vardı. Sophie'nin babası hayatlarının bir parçası değildi. Hannah'nın kızını tek başına büyütmesi üzücü olsa da ona sahip olduğu için asla üzülmedi. Kızı hayatının büyük bir bölümünü oluşturuyordu ve ona çok fazla neşe ve umut verdi. O sabah Sophie annesinin yatağının yanındaki alarmın sesiyle uyandı. Annesi genellikle erkenden ondan çok önce kalkar ve ikisi için güzel bir kahvaltı hazırlardı. Yemeğin bir kısmı ocaktayken kendini işe hazırlardı. Hannah günü iyi geçirmek için doyurucu bir kahvaltı yaptıktan sonra Sophie'nin kreşe hazır olduğundan emin olacaktı. Sonra sıra küçük kızın günün en sevdiği kısmına geldi. Hannah ve Sophie güne başlamadan önce birkaç şarkı eşliğinde birlikte dans eder, yüksek sesle güler ve aptalca davranırlardı. Sophie çok geçmeden bunun sıradan bir gün olmadığını anladı. Hannah hala yatakta uzanıyordu. Annesi muhtemelen çok yorgundu. Bu yüzden onun biraz daha uyumasına izin vermeye karar verdi. Sevinçle oturma odasına atladı ve televizyonu açtı. Annesinin uyanmasını beklerken en sevdiği programlardan birkaçını izledi. Midesindeki gürültü, Sophie'nin kahvaltı saatinin geldiğini fark etmesine neden oldu ama annesi hala uyanmamıştı. Biraz endişelenmeye başlamıştı ve onu şimdi uyandırmasının iyi olacağına karar verdi. Şimdiye kadar yeterince dinlenmiş olmalıydı. Sophie annesinin yatağının yanında durdu ve yumuşakça kollarına dokundu. Yanıt yoktu. Sonra annesinden uyanmasını istemeye başladı ama boşuna. Sophie şimdi biraz paniğe kapılmaya başlamıştı ve hiç gelmeyen bir yanıt almak için annesinin vücudunu salladı. Sonunda yatağa atladı ve vücudunu sallarken yüksek sesle annesine bağırdı. Annesi orada öylece yatmaya devam ettiğinde Sophie ciddi bir şekilde ters giden bir şeyler olduğunu anladı. Artık annesinin uyanmasını bekleyemezdi. Yardım alması gerekiyordu. Sophie o zamanlar sadece 4 yaşındaydı ve henüz herhangi bir sayı türünde ustalaşmamıştı. Ama annesinin ona başı belaya girdiğinde çevirmesi için bir numara öğrettiğini hatırladı. 911 çağrı merkezinde Sophie'nin aramasını yanıtlayan memur, birinin gelip annesine yardım edip edemeyeceğini soran bir kızın kısık sesini duyunca şaşırdı. Sophie memura annesinin mışıl mışıl uyuduğunu ve onu uyandıramadığını söyledi. Kız onun sadece 4 yaşında olduğunu doğruladığında memur mümkün olan en kısa sürede yardım göndermeleri gerektiğini biliyordu. Memur Sophie'ye babasının yardım edip edemeyeceğini sordu. Sophie memura babası olmadığını söyledi. Bu durum adamı çok üzdü. Çünkü küçük kıza karşı bir şefkat arayışı içindeydi.
Ne yazık ki çaresiz duruma rağmen Sophie talimatları oldukça iyi takip edebildi. Memur ondan her zaman hatta kalmasını istedi. Neyse ki oturdukları apartmanın adresini biliyordu. Memur annesinden nefes alıp almadığını kontrol etmesini istediğinde gidip bir raporla geri dönebildi. Memurun kıza sormak zorunda kaldığı zor şeylerden biri annesinin yaralanıp yaralanmadığıydı. Kızı uyurken kadının başına çok şey gelmiş olabilir. Neyse ki Sophie annesinde hiçbir yara olmadığını ve incinmediğini doğrulayabildi. Sophie'nin yaklaşan bir ambulansın sesini duyması saatler geçmiş gibi geldi. Hattın diğer ucundaki memur için uygun yardımın gelmesini beklemek de çok stresliydi. Bu küçük kızın herhangi bir yetişkin için stres yaratabilecek bir durumla uğraşmak zorunda olduğunun acı bir şekilde farkındaydı. Bu yüzden ona her zaman telefonda tuttu ve nazik sözlerle onu rahatlatmaya çalıştı. Polis ve sağlık görevlileri binaya girmeye başardılar ve kısa süre sonra Hannah ile Sophie'nin dairesinin kapısını buldular. Memur Sophie'ye ona yardım etmek için orada olduklarına ve kapıyı açması gerektiğine dair güvence verdi. Sophie yardımın nihayet gelmesine sevindi ve telefondaki memura kurtarma ekibi için kapıyı açabileceği konusunda rahat olduğunu söyledi. Ama sonra büyük bir sorun ortaya çıktı. Sophie sadece çok küçük bir kız değildi. Aynı zamanda fiziksel olarak da küçüktü. Yardımcılarına kapıyı açmak için kapı koluna ulaşamadı ve polise ne yapacağını bilmediğini söyledi. Memurlar tokmağa ulaşmak için üzerinde durabileceği bir şey bulmasını istedi. Sophie etrafına bakındı ve sehpanın üzerinde kara bir kutu gördü. Kapıya kadar taşıyacak kadar hafifti. Ne yazık ki üzerine bastığında kapı tokmağı hala erişemeyeceği bir yerdeydi. Memur onu kullanmak için başka bir şey aramaya çağırdı. Sophie biraz korkmuştu ama sonra yemek odasında kullanabileceği sandalyeler olduğunu fark etti. Çok ağırlardı ama bir tanesini kapının önüne taşımak zorunda kaldı. Sonunda kapıya ulaşabilecekti. Küçük Sophie sandalyeyi var gücüyle kapıya doğru çekerken ayağı halaya takıldı ve sandalye üzerine devrilerek yere düştü. Sophie sandalyenin altında kaldı. Bütün gücünü topladı ama kendini bu tuzaktan kurtaramadı. Durum bazı radikal ve acil müdahaleleri gerektiriyordu. Memurlar daireye girmeleri gerektiğini biliyorlardı. İçeri girmenin tek yolu bu gibi göründüğü için kapıyı kırmaya karar verdiler. Daha fazla travmayı en aza indirmek için memurlar Sophie'ye kulaklarını kapatmasını ve 3'ten 1'e kadar geri saymasını söylediler. Bir ses duyar duymaz kapıyı yumruklamaya başladılar. Ne yazık ki 3 denemeden sonra bile havada uçuşan sadece birkaç kıymıkla kapı hala sıkıca yerindeydi. Adrenalin pompalamaya başlamış olabilirdi ama Sophie sandalyenin ayağını son kez hareket ettirmeye çalıştığında sandalye ile halılar arasındaki hareket aniden küçük kızın kalkmasına neden oldu. Özgürdü ve ne olduğunu anlatmak için hemen annesine koştu. İçinde bulunduğu durum geçici olarak annesinin durumunu unutturdu. Odaya girdiği an annesinin tepki vermediğini hatırladı. Sophie, memurlara iyi olduğunu ve sıkıntıdan kurtulduğunu bildirmek için ön kapıya koştu.
Seslerinin yumuşadığını ve panik içinde merdivenlerden inen ayak seslerini duyunca onlara bağırdı. Çok korkmuştu. Bir memur koşarak küçük kıza onu bırakmayacaklarını, sadece kapıyı açmak için bazı aletler getirmek üzere aşağı ineceklerini söyledi. Son bir yüksek sesle patlamayla polis dairenin içine girdi ve ardından sağlık görevlileri geldi. Hannah'yı sedyeye koyup hızla ambulansa götürmeden önce hayati belirtilerini hızla kontrol ettiler. Küçük Sophie sirenlerle en yakın hastaneye götürülürken ambulansın arkasında annesine katıldı. Orada Hannah hayatını kurtarmaya çalışırken çeşitli makinelere bağlıydı. Sophie'nin büyük annesi onu almaya geldiğinde ona sımsıkı sarılıp her şeyin yoluna gireceğini söyleyebilecek bir aile üyesini görmek bu küçük kız için çok rahatlatıcıydı. Peki Hannah'yı komaya girecek kadar hasta eden şey neydi? Polislerin o gün keşfettikleri şey neredeyse hayal edilemezdi. Daireye ilk girdiklerinde çok pis bir kokuyla karşılaştılar. Koku özellikle Hannah'nın odasında güçlüydü. Polisler dairenin duvarlarında bir tür zehirli küfün büyüdüğünü keşfetti. Hannah haftalardır zehirli kimyasalların içinde yürüyordu ve bu birikim onun komaya girmesine neden olmuştu. Bir bakıma küçük Sophie binadaki tüm kiracıların hayatını kurtardı. Annesinin ondan önce neden hastalandığını kimse bilmiyordu ama hepsi onun sağlığının hala iyi olmasına çok minnettardı. Ve Hannah uyandığında küçük kızıyla ve hızlı düşünmesiyle son derece gurur duydu.